Gaziantep'te çocuk haklarına yönelik farkındalık çalışmalarına bir yenisi daha eklendi. Şehit Kamil ilçesi Osman Gazi Mahallesi'nde Cumhuriyet Parkı'nın hemen yanında bulunan sokak, Gaziantep Valiliği Koordinasyonu'nda ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla Çocuk Hakları Sokağı olarak düzenlenerek hizmete açıldı. Renkli çizimler, bilgilendirici tabelalar ve çocuk haklarını anlatan görsel öğelerle donatılan sokak, kentte çocuklara yönelik ilk tematik sokak olma özelliğini taşıyor. Düzenlenen açılış programına Gaziantep Valisi Kemal Çeber'in eşi Neslihan Çeber, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Zehra Ünal, Vali Yardımcısı Bülent Uygur ve Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Umut Zeybek katıldı.
Türkiye Danışma Kurulu 20 tane çocuğumuzdan oluşuyor. Gaziantep'te bir önceki dönemde Buğra kardeşimiz, nerede Buğra? Gel bir kendini göster. Eskimeyen başkanlarımızdan. Şimdi de Ali Umut kardeşim, siz de yanıma gelin, gel Ali. Ali de şimdi Türkiye Danışma Kurulu üyesi olarak seçildi. 20 kişiden oluşuyor dediğim gibi, Türkiye'deki tüm çocukları savunuyorlar. 2 hafta önce Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ettiler danışma kurulu olarak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'u ziyaret ettiler. Böyle de değerli bir görev üstleniyorlar. İl müdürlüğümüzde de çocuk haklarına ait çok güzel bir odamız var. Orada da devamlı atölyeler düzenliyorlar. Bazen de biz annelerle çocuklara kamplar düzenliyoruz. Bazen babalar ve çocuklar sarma atölyesi gibi atölyeler düzenliyoruz. Ve çocuk haklarını hep ön plana çıkartacak çalışmaların içerisinde yer alıyoruz. Ben tekrardan katılımınızdan dolayı teşekkür ediyor. Şimdiden Çocuk Hakları Sokağımızın ilimize, çocuklarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Çocuk Hakları Sokağımızı müdürlerimiz bize talep olunca, geçince herkesin bu hakka sahip olması için bir temsili bir organizasyon yapılacak yer burası galiba, değil mi müdürüm? Ondan dolayı çok gurur duyuyoruz. Ama şöyle bir şey var ki Sayın Valimle de biraz önce konuştuk. Türkiye'de elhamdülillah herkesin sağlık hakkı, herkesin eğitim hakkı, çocuklarımızın, herkesin kendini güvende hissetme hakkı olduğuna çok şükür sahibiz. Biz öyle bir ülkede yaşıyoruz ama dünyada buna ulaşamayan bir sürü çocuğumuz var. İnşallah bu yaptığımız etkinlikler onların da bu haklarını elde etmesine vesile olur. Hepinize saygı ve selam diliyorum. Allah'a emanet olun.
Tabii ki bu bir farkındalık. Gaziantep'te birçok cadde, sokakta farklı kişilerin isimleri verilmiş durumda. Ama ben ilk kez bir sokağa Çocuk Hakları Sokağı isminin verildiğine şahit oluyorum. Bu konuda belediye meclisimize ve Sayın Bakan Hanımefendi'ye teşekkür ediyorum. Bu bir farkındalık oluşturmak için yapılan uygulama. Daha önce müdürüm söyledi, biz çocuk hakları duraklarımızı da açmıştık.
Şunu ifade edeyim. Bugün Türkiye'de 20 milyon üzerinde 18 yaş altı bireyimiz var. Her bir birey önce tabii ki kendi ailelerinin ama daha büyük çerçevede devlet dediğimiz büyük ailenin koruması adı altında. Biz bugün eğitim hakkının her bir bireye eşit olarak sunulması noktasında özellikle 2000 yılından itibaren uygulanan taşımalı eğitimde Anadolu'nun birçok coğrafyasında, yani belki Antep'te siz kalktığınız sabah servisle ya da belediye otobüsüyle toplu taşımaya okula ulaştınız ama karlı yollarda devlet her bir çocuğunu eğitime ulaştırabilmek için milyonlarca çocuğu evinden alıyor. Servis ücretini devlet karşılıyor. Bunları okula getiriyor. Öğlen yemeğini yediriyor. Tekrar akşam ailesinin yanına hiçbir ücret ödemeden eğitim hakkını yerine getirmek için gayret sarf ediyor. Tabii bu çok önemli bir görev. Emeği geçen il müdürümüz ekibine, tabii ki bizim çocuk komitesi başkanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Ya Allah, bismillah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet. İnşallah burada.